Yeni bir günden herkese merhaba. Hammamet'te ikinci günüm. Cartaga Land diye bir yere geldim. Şu şekilde bir şelale karşılıyor bizi. Çok otantik bir görüntüsü var. Sembolik heykel papağanlar da ayrı bir renk katmış buraya açıkçası. Şu anda içeri doğru gireceğim. Cartaga Land'da neler varmış bir hep beraber bir görelim. Abi şu an Cartaga Land'ın giriş kapısına kadar geldim. Giriş kapısında şu şekilde fil heykelleri bizleri karşılıyor. Şurada da hacı amcamız var. Filin üstünde sembolik bir heykelimiz var. Şu anda Cartaga Land'ın içine giriş yaptım. Şu şekilde bir goril karşılıyor bizi. Simge bir heykel goril. Sesleri kayıt altına alınıyor mu bilmiyorum ama çok gerçekçi bir yapı, şu anda elini hareket ettiriyor. Şu an diğer elini açıyor.
Okay.
Okay.
ابدا بسفينه بربروس.
Merci خويا. Abi şu anda Cartaga Land'da bir bilet aldım. Şu şekilde 50 dinar. Buradaki bütün aktivitelerde kullanabileceğim bir bilet bu. Şu anda ilk aktiviteme doğru gidiyorum. Ama gerçekten çok heyecanlanacağım şeyler var. King Kong'a bile çıkacağız. Yerin altında, suyun altında da gireceğiz. Selam. هذا وين أول activité؟ الراجل قال لي دخل
Cartaga Land, King Kong, بربروس.
بربروس من هنا.
Cartaga Land بعد تطلع مع
من هنا خو. Aa, Barbaros, okey. Abi ilk aktivitemiz Barbaros'a geldim şu anda. Şöyle barkodumuzu okutacağız. Merci. Şu anda Barbaros Dark Ride Korku Adası'na giriş yaptım şu anda. Barbaros Dark Ride. <laughs> Bilmiyorum niye ama şu anda tüylerim diken diken olmuş durumda.
Barbaros Dark Ride'de şu şekilde heykeller bizleri karşılıyor. İşte tarihi gösteren el arabası olsa gerek. Su testisi sürahiler. Bonjour, sabah, lebes. Barbaros. Abi şu anda Barbaros'a biniş yapacağım. En öne binmek istiyorum şu an. Hadi bismillah. Abi şu an Barbaros Dark Ride'de bindim. Şu şekilde burada yine bir deve var. Yine başını oynatabiliyor. Tabi gerçek değil, sembolik heykeller. Şurada da aynı şekilde insan heykelleri hareket edebiliyor. Dark Ride adasında gezintimiz başladı. Şu şekilde bir kapı açılıyor. Abi şu an tüylerim diken diken. Gerçekten böyle bir şeyle karşılaşacağımı düşünmüyordum. Şurada savaşan iki heykel hançerlerle beraber. Şurada dar ağacında bir çocuk. Abi şurada değirmen var. Sembolü. Şurada da bir abimiz aynı şekilde. Şu an ikinci bölüme geldim. Şurada Hacivat Karagöz temsili perdede bir yansıma var. Abi şurada su döküyorlar. Heykel temsili yine. Selamun aleyküm. Abi şurada bir artık heyecandan benim de dilim tutuldu, konuşamıyorum. Şurada da Mısır. Abi adam gülüyor. Vallahi gülüyor, bak bak. <laughs> Saz çalan bir abimiz var burada.
Suda ilerlemeye devam ediyoruz ve gerçekten ürkütücü sesler var. Yani kayıt altına alınıyor mu onlar bilmiyorum ama şu şekilde bir arkayı tekrar çekmek istiyorum. Abi şurada Haçlı ordusu var. Şurada bir top çıkma. Oo, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Abi şuradan top atışı yapıldı suya. Şuraya girdi. Şurada da Haçlı ordusu var. Haçlı ordusunun gemileri. Şurada dar ağacında ipte bir görsel var. Dar ağacından bir görsel var şu anda. Şuralarda korsanlar. Korsan gemileri var burada. Korsan yapıtları. Heykel yine elini hareket ettiriyor ve elinde silah var. Abi yeni bir bölüme girdik. Bu bölümde de Osmanlı yapıtları var. Osmanlı ordusunun askerleri var. Yeniçeriler. Şurada bir sarhoş abimiz var. Yanında bir şarap fıçısı. Yukarıda da verilen Osmanlı marşı var. Yani Tunus'ta şu anda Osmanlı marşı dinliyoruz. Şurada da kervanlar var. Yüklü develer var işte, bu şekilde kervanlar var. Şurada Kadı Efendi var, yanında katibi var. Ramiz dayıya benzetmişler kadıyı ama. <laughs> Şurada da şu şekilde heykeller var. Abi vallahi Ramiz dayıya benzetmişler ha. Kadı Efendi. Abi şu anda Dark Ride'e girdim. Şu Dark Ride'de gerçekten şu an çok ürkütücü bir an var.
Abi ne çıkacak diye bekliyorum ama bazen suyun içine bir şeyler atıyorlar. Şu şekilde küçük delikler var. Deliklerin içinde mumlar var. Bir ambiyans yaratmış. Her yerden sular akıyor şu şekilde. Abi şu anda patlamalar oluyor. Ambiyans yaratılıyor. Şurada bir abimiz bir köylüyü şu an kılıç darbeleriyle vuruyor. Şurada kuyuya atılan insanlar var Haçlılar tarafından. Şurada da bir ablamız bebeğini kurtarmaya çalışıyor. Kuyuya atılmak istenen. Şurada asılan bir köylü abimiz var. Haçlı ordusu tarafından başı kesilmiş ablalarımız var burada. Şurada da idam edilmiş bir abimiz var. Abi muazzam ya gerçekten. Ve burada bütün bunları görmek sadece 50 dinar. 500 TL yapıyor. Ve bütün korkulardan sonra şurada kralımız var. Yanında cariyesi herhalde. Ona enstrüman çalıyor. Ve sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten çok keyifli. Hey, دخلت Barbaros gel.
تنجم انت تكمل سينما 5 هما دي King Kong وبعد تدخل Carthage Land آخر حاجة.
Sinema King Kong وين ندخل فيه؟
سينما بعد هذيك على اليسار.
يعني؟ Ay merci. Abi şu anda Dark Blue'dan çıktım. Barbaros Dark Blue'dan. King Kong sinemaya gireceğim. 5D sinema diyor. Abi yani bundan sonraki aktiviteler hoşuma gitmese dahi Barbaros Dark Ride'da yaşadığım ambiyans, yani ben 50 dinarı bu şekilde helal etmiş oluyorum. Ama şu an bakalım sırada şey var. King Kong 5D sinema. Şu anda Kartacaland'ın içinde seyahat ediyoruz. Şu şekilde iki temsili bir dağın arasından geçiş yapıyorum. Tabii ki şurada yine Hatay'da olmayan ağaçlardan da var. Abi iki dağın arasından girdikten sonra aşk gemisi var. Aşk gemisine binelim dedik. Buradaki bütün aktiviteler 50 dinar içinde mevcut. Hepsi dahil. Şu anda bu ambiyansı yaşayacağız. Daha sonra eğer yaşarsak videolar devam edecek.
Je mets plus les mains en l'air. Sors de la tête, son moteur italien.
J'oublie pas ceux qui se lèvent tôt pour un salaire. C'est une Suavemente, bésame, sors de la messe, sors de la
Şu anda aşk gemisinden iniş yaptım. Haçlı ordusuna ait sembolik bir gemi var. Şu anda oraya gireceğim. Bakalım geminin içinde neler, hangi aktiviteler var. Abi şu an geminin içinden çıktım. River'a bindim. Şu şekilde otantik bir yerden giriş yapacağız. Otantik bir gezimiz başlıyor. Abi fillerin, ormanın bütün çığlığı, bütün sesleri şu anda mevcut durumda. Abi şurada sallanan bir maymun var. Şu anda resmen ormanın içinde olduğumuzu ve o seslerin hepsi kulağımızda yankılanıyor. Abi şurada dalgalar var ve sağa sola çarpıp gidiyoruz şu anda. Dönüyoruz. Çekimin bu yüzden çok kaliteli olmayabiliyor. Bu yüzden özür dilerim şurada. Abi beni de döndürdük. Abi şurada da kızıl derililer var bu girişte. Bu bölümde. Abi şurada bir gorili yakalamış abimiz. Şu şekilde filenin içinde.
Abi bir aktivitenin daha sonuna geldik ama gerçekten çok keyifliydi. Ya, muazzam bir şekilde eğlendim ben. Abi demin ne yaşadım şu an gerçekten bilmiyorum. Ne yaşadığımı gerçekten ben bile şu an çözemiyorum. Abi şu anda aktivitelere devam ediyoruz. Bakalım daha neler var. En son olarak King Kong'a gireceğim ben. Normalde ikinci sıramda Barbados'tan sonra King Kong'a girmem gerekiyordu. Yanlış yaptım çünkü bu bölüme girdikten sonra tekrar çıkamıyoruz. Eğer çıkarsak bir daha giremiyoruz. Ben ilk başta güvenliği anlayamamıştım. Şu anda başka bir aktiviteye başladım. Bunda çok keyifli başladı. Sonu nasıl olacak çok merak ediyorum. Çünkü uzaktan diğer kanoların hareketlerini görmüş. Abi sadece Fatih Sultan Mehmet yürütmedi gemisini karadan. Ben de kanomu karadan yürütüyorum şu anda. Bu kamu... Abi çok keyifli, çok eğlenceli. Suyun içine daldık resmen.
Ça arrive un peu aussi au premier accident, mais actuellement la vague femelle est venue.
Oui, moi aussi.
Toi aussi, t'as ton et t'as fait. Moi, tu sais, quand ça descend, on monte petit.
Kano ile otantik bir seyahatimiz devam ediyor. Abi çok keyifli yerler. Gerçekten gelmenizi tavsiye ederim. Müthiş bir zaman geçiyor ya. Ya uzun zamandır bu şekilde eğlendiğimi hatırlamıyorum. Şu an şu rampaya doğru ilerliyoruz.
Abi çok keyifli ya. Şu an en heyecanlı yere gelmiş olabiliriz. Çığlık sesleri de zaten bana geliyor. Abo. Abi çok hızlı bir inişti gerçekten. Abi bir aktivitenin sonuna daha geldik. Bakalım daha neler bizleri bekliyor. Abi şu anda iki tane aktivitem kaldı. Bir tanesi King Kong, bir tanesi Aqua Park. Aqua Park'a girmeye çok meyilli değilim. Ama şu anda King Kong'a gidiyorum. Hep birlikte görmüş olacağız King Kong'da neler varmış. Abi şu anda King Kong odasına giriş yaptım. Abi şöyle karanlık odalardan ilerlemeye başlıyorum. Yalnız telefonda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yani burada ürkütücü bir ambiyans var, onu söyleyeyim. Abi şu anda King Kong seyahatimiz başlamış durumda. Oho. Abi hammamet, deniz, her yer ayağımızın altında. Müthiş bir King Kong seyahati. Abi verdiğim 50 dinar her şeye bedel. Her şeye. Abi bilseydim bilmezdim. Abo telefon da gidiyordu. Abi o neydi? <laughs> Yok öyle bir şey. Ben yaşıyor muyum? <laughs> Abi inanmıyorum, bu ne? Abi şu an öyle bir yerden geçiyoruz.
Abi şu an kapılar da kapandı. Herhalde King Kong'un sesi çıkmaya başlayacak şu an. Abi King Kong'un gözlerini duvara yansıtmışlar şu anda. Evet abi. Müthiş bir ambiyansın içinde King Kong'un sesleri de başladı şu an. Ve duvarların hepsinde hayalet ve King Kong'un gözleri mevcut. Abi King Kong macerasının da sonuna geldik. Abi efsane bir günümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Cartaga Land'da müthiş keyifli bir gün geçirdik. Şu aktivitelerin hepsini sadece 50 Tunus dinarına yaptık. Ve dahası aktiviteyi bir seferlik kullanma hakkın yok sadece. Yani dilediğin kadar aynı aktiviteyi tekrar edebilirsin. Örneğin ben kanoya ve o orman gezintisine ikişer defa bindim. Siz gelirseniz isterseniz 3 defa binin. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.